Ya ben sana ne yazdım ya?
Pov, pov.
Ha?
Yenge yenge sorma.
F P S terimi ne ya?
Hard, hard.
Fov diyor ya. Fov. Bakış açısı.
Wow wow wow.
Ne WoW oğlum?
Fov, fov.
WoW bizim oyun.
La döl hani diyordunuz ya bu şey ağır Ford bilmem ne.
Sen ne anlatıyorsun oğlum?
Ya kuzu ne diyorsun amına koyayım kanka?
Ya sen bakış açısını demiyor musun?
Pov, pov bakış açısı. Yani açı.
Yok bul beni diyorum. Amına koyayım WoW diyorum WoW WoW.
Ha, wow.
Ya Fov ne? Aptal.
Ağlıyorum. Orospu çocuğu Cem çok kesti saçımı amık keli.
World of Warcraft.
Ulan dedim ben sana o bilmez diye. Kız ben dedim bak o bilmez dedim, kesemez dedim işte ya.
Abi canım.
Ya Cem demiş ki ben saç kesmeyi biliyorum falan yaparım falan.
İyi söylemiş.
Dedim ki yapamaz dedim ya. Bak işte.
Ben dedim ya.
Bak kızın modu morali bak düşmüş bak.
Bak işte.
Dur bekle dur.
Cem Vevo Barbershop.
Şimdi yengeyi arayıp hava atıyor değil mi? Benim saçlarım uzun diye.
Daha uzun diye.
Alo.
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 Kız yayındayım.
Ya of ya.
Bir şey diyeceğim, ne oldu?
Ya zaten Cem'e kestirdim ben saçımı.
İşte ben sana ne dedim o gün? Cem yapamaz dedim. O şimdi yapıyorum biliyorum falan demişti.
ya Hayır bak güzel kesti ama ilk defa kesmiş. Ama yani kendi saçı gibi kendi saçıyla kıyasladı. Benim saçımı kısacık kesti ya.
Ya Cem'in saçı mı var?
Cem'in de saç yok ki.
Kendi saçıyla kıyaslıyor.
Kısa kesti Cem. Senin ananı sikeyim.
Ben dayı, ben bak yıllar kendi kafamı saçımı kendim kesiyorum. Bana çamur atılıyor.
Ya oğlum sen nereden biliyorsun uzun saç kesmeyi Cem Allah aşkına ya? Kendin vuruyorsun ikiye amına koyayım, vuruyorsun sıfıra.
Ya ne ikiye vuruyor, jiletliyor kafasını, permatikliyor ya.
Jiletliyorsun kafanı direkt.
Bak ama şakasız kanka bir şey söyleyeyim, o kadar güzel oldu.
Orospu çocuğu diye. <laughs> Bir şey diyeceğim. Harbiden çok mu kısa oldu? Burada sanki fotoğrafta kısa Değil gibi ama fotoda sanki.
oldu ya. Daha kesti sonra.
Ne diyorsun ya?
Burp.
Bir foto atayım mı?
Bir at bakayım, bir harbiden merak ettim.
Kuruttuk bitti diye bıraktı yamuk yumuk saç.
Ekmek çarpsın. Bana zorla kestirildi bu arada. Kötüyse de ben karışmam arkadaşlar. Ben zorla söyledi bana kes kes.
Ben ama dedim ama ya. Ya ne var sanki bir tane kuaföre gitsen iş yapsan siz böyle bir challenge verilir mi Cem'e ya?
Ya biliyorum saç kesmeyi, keserim bacımın saçlarını dedi.
Ya Cem geçen de bana Kaptan Amerika kalkanına bakıyorum, ben bunu sanayide yaptırırım dedi.
Yaptırayım.
Mal amına koyayım.
<laughs> Büyük tilt olmuş Özge.
Tamam, fotoğraf.
Tamam at tamam hadi.
Bay bay.
Hadi öptüm, bay bay. Oğlum Cem'e güvenilir mi şu hayatta? Bir düşünün bakalım ya. Bu ekip işte bak. Ya bu ekip olsa vallahi diyorum ya.
Özge'nin de saçlar gitti. Şimdi en uzun saçlar bende mi oldu?
Çocuk
Kardeşim benim, kardeşim Ali Mert Atay, vay amına koyayım.
Ali abi varsın be abi, hoş geldin be abi.
Ha, başladık.
Kral Ali Mert'i selamlayın.
Selamlayın kralımız geldi.
Selam olsun.
Selam olsun sana Ali Mert.
Twitch'in son kalesi Ali Mert.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş buldum canım.
Twitch'in sefiri. Aynen aynen.
Kemal şimdi benim saçlar mı uzun seninkiler mi?
Benimki daha uzundur. Özge'nin ilk defa küfür edişini duydum. Çok güzel. Sapık mısın lan sen?
Sapık mısın
Sapık mısın lan sen?
No.
Bence benimkiler uzundur.
Twitch'in aynen öyle. Boss... Oğlum net benimkiler uzundur manyak.
Kapıştırsanıza.
V S.
Kanka mantıken bir düşün bakalım ya, direkt hiç V S M S gerek yok ki. Senin saçın nereye geliyor?
Hayır, senin, Senin nereye geliyor? <laughs>
Benim göbeğim göbeğimin altına geliyor.
Yaşa kardeşim.
Çok yaşa.
Nereye geliyor?
Aç kamera, göbeğimin altına geliyor.
Ali sen hasta mı oldun lan?
Göbeğimin ah yok. Burnuma bir şey kaçtı az önce.
Ama şimdi boy fark ediyor mu burada?
Boyda fark eder de. Ama
Kardeşim dudağında bir şey kalmış.
Benim götüme geliyor.
Ya bu ben o her oyuna girdiğimde yüz bin dolar veriyor. Enayi mi bu oyun?
Evet.
Nasıl götüne? Senin saçın o kadar uzun mu amına koyayım?
Evet.
Değil oğlum değil ya.
Götüne geliyor bu arada.
Abu harbi çok kısa olmuş la.
Bu
Neredeyim alo? Gacıya parol.
Chat yapmayın oğlum bak.
Oh.
Yapmayın bak.
Oğlum gerçekten çok kesmiş.
Haydi evet.
<laughs> Ben farklı göremedim.
Ali'nin götüne geliyor olabilir bu arada cidden.
Güzel şaka.
Ama Ali'nin götüne gelen Ali saçı benim omzumda falan bitiyor olabilir, anladın mı? Bir de öyle
Ya ne alaka ne alaka bro, aynı mantıkta gitmiyor mu zaten?
Daha güzel, daha güzel.
Aynı mantıkta gitmiyor oğlum santim.
daha güzel
Lan salak. Şöyle düşün.
He.
Tamam Ali'nin boyu kısa olabilir ama saçları da ona göre şekillenmiyor mu?
Bir şey söyleyeceğim, bir tarafı- Kanka,
O ne demek oğlum, sen gerizekalı mısın ya? Santim herkes aynı değil mi?
Evet, Evet. Evet.
Kanka o zaman benim sırtıma geliyor o zaman.
Evet amına koyayım. Var mı? Buna başka bir şey diyeceğim bir şey var mı? Yarrak.
Kesmiş lan. Baksana. Bak bir tarafı harbi kısa. Sağa bak.
Evet oğlum. Bir de, evet ya şeyi de orantısız da yani.
Şey diyeceğim.
Kemal'in göbeğinin altına geliyorsa daha uzundur göbekten.
Oy. Sikti.
Yo öyle olur mu?
Ya
her vücuda göre değişiyor onun şeyi.
Oğlum benim, lan senin vücudun, şu vücudun benim şu kolum kadar Ali, anladın mı?
Sikti.
Ondan dolayı
Oy.
Oy.
Oğlum yapmayın lan birbirinize.
Manyak.
Niye bu şekilde davranıyorsunuz?
Bir şey diyeceğim. Ben neden ben neden kilolu değilim diye linç yiyorum. Tamam değilim.
Oy.
Ay.
İki bir, iki bir.
Bu da sikti, bu da sikti.
elli kiloyum Ali, senin kilo şakası yapma kanka.
Kardeşim benim aramızdaki fark sadece şu.
Ya, e, evet, e, e, evet,
Ben kilo ya da kilosuz
Oy.
Kolunla, evet kolunla aynı kalınlıktayım.
anladın mı? İnsan benim için insan yani.
Kolunla aynı. Kolunla aynı kalınlıktayım.
Oy.
Haklısın.
Ya silmeyin, silmeyin. Bıktım ya. Vallahi bıktım ya.
Hangi amına
O da kalmadı, o da kalmadı artık girecek ya.
Benim amına koyayım.
Hangi orospu çocuğu sildi?
Baksana bir loglardan.
O da ayıp.
Anladım, herkesi anladım.
Ama ha.
Enes silmiş, amına koydumun Enes'i.
Amına çaktım enen.
Adam kendisi adam kendisi açıyor orospu çocuğu siler.
Niye attın? Beni niye attın piç?
Ne?
Kanka oyundayız valla, alta battırmayın ya.
Ha.
Bana beş yüz bin dolar verdi.
Ne oluyordum neredeyse. Ne?
Ne?
Hadi girin.
Canım sıkıyorlar ya.
Bana be-
Hadi gel gezelim. Ya bak alta bak.
Gidelim arabanla.
Davet atın bana.
Kim atıyor davetleri?
Yapmayın oğlum, yapmayın.
Oyuna-
Oğlum bir gün zorba olmayın Allah aşkına.
Bir dakika bir dakika Ali.
Ali, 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 iki gündür yoksun, anlatıyorum olayı.
Ben sana bir şey mi dedim? Bir şey mi dedim?
G T A'nın e, çözülmeyen gizemlerini çözüyor bu ekip.
Ali bir şey mi dedim ben sana
Arkadaşlar ben bir şey demedim. Ninni ninni Burak Reis'in şeyi. Ben de onu yapıyorum. Ne alıyorsunuz siz?
Tamam kimse ağlamıyor ya. Yarram kim ağladı?
Sana mı dedim ben? Amına kodumun bücürü seni.
Yarram.
Ya yarramın kafası.
Al işte.
bir sıfır.
Ya amına kodumun beledi.
Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Bir dakika, bir dakika.
Aramızda beş yaş var, saygın olsun.
Niye şimdi
Bir, bir, bir.
Niye böyle bir kavga ediyorsunuz oğlum siz şimdi?
Çocuk- Çocuk yapsan sen de aynı yaşta oluyordu.
üç pres ne lan? üç pres ne?
Hayır hayır gerek yok oğlum, böyle bir kavgaya gerek yok.
Lan,
Senin de ananı sikerim bak, spawn location eksi bir
Bana mı dedin onu?
Kime dedin onu bro?
Habire beni başka yerlerde doğuruyor bu ya. Night Club'da doğacağım bro bundan sonra.
Bir tane server atsanıza bura.
Ee, Aç bakalım.
Ben açtım bro, gel bro.
At bro davet ke.
Gel bro.
Bende de açık bro. İsterseniz atayım.
Kuzi ke davet ke gönder ke.
Gönder ke.
Ali bir daha da dalga geçme ayıp.
On milyon Para verdik.
Bak işte.
Para verdik.
Sıkacağım şimdi suratına ilacı sinkova amına koyayım.
<laughs>
Sinkov ne amına kodumun vizyonsuzu. Bari raid falan sıksaydı.
Ben- Ben o gün ben ben o gün sıktım, dövdü beni amına koyayım.
Bari raid falan deseydi amına koyayım.
Oo, Raid Shadow Online misali ha. Reklam mı?
Yeri eczanede.
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşına
Kemal özlemedik mi lan?
Bir özlendi.
Arkadaşına sinek ilacı sıkmak yanlış bir şey bu arada haberin olsun.
Aa, Kemal bizim seninle yarın- Kemal bizim yarın seninle
oğlum, yollasana lan.
Göndereyim ya.
sponsorlu yayınımız var lan. Yani yarın derken o yarın değil, yirmi dördünde.
Aa, oyun oynayacağız. yirmi dördünde aynen. Hatta Özge ben Jurox e, co-op bir oyun var, yeni çıkıyor. Alien. Alien var ya, Alien filmini falan bilirsiniz Alien.
Diyorsun
Gizem
Hı.
Aynen aynen.
çözümü oyunu.
Aynen.
Aynen aynen aynen.
Kaç para